Evet, Hep Futbol kanalından herkese merhabalar, iyi akşamlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba Yavuz, iyi yayınlar.
Teşekkürler abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür ben de iyiyim. Koca sezonu bitiriyoruz artık. Son üç haftaya geldik. Ee, valla geriye baktığım zaman kaç hafta, hani on beşinci haftadan beri sanırım her hafta bu videolarımızı çektik. Değil mi? Yani on beşinci hafta başladık diye hatırlıyorum.
Evet. Evet. Formatı değiştirdik biraz ama hep çektik yani.
Ve se-
Mutlaka çektik.
aynen. Ve sezonu bitiriyoruz gibi. E, şu anda da e, yine üçlü hat-trick'imizin e, skor tahmini ve futbol kahini bölüm, bölümündeyiz. E, onun için buradayız ve direkt başlayalım istersen.
Tamamdır. Başlayalım. Önce e, her zamanki gibi haftanın birincisiyle başlayalım istersen. Bu haftanın birincisi Benfero.
Hı hı.
yüz elli altı puan almış. Muazzam puan. Puanı görünce hemen baktım yakıt almış mı diye.
Evet.
Yakıtta baraj bu hafta yüz altmış altı idi maalesef.
Evet.
Onu Leko doksan yüz elli dört puanla takip etmiş. Hancı F K Ödemiş otuz beş. Son haftalarda bayağı iyi performans gösteriyor.
Aynen.
yüz kırk sekiz puan.
Aynen.
kırk yedi Hidak yüz kırk altı. Artık lider değil Şampi diyebileceğim Anadolu efsanesi yüz kırk dört.
Aynen.
<laughs> Beşiktaş gibi şu anda hani.
Aynen aynen.
Sonuncu da Hancı F K otuz beş, diğer takımı yüz otuz dokuz puan almış.
Abi Benfero sanırım herhalde. E, hafta içinde yoruma yüz elli üç puan aldım şu ana kadar ama bakalım falan diye yazmıştı birisi. İsmini şu an hatırlayamadım. E, herhalde o aldı o puanı. Hani bu puanla beraber yakıtı kaçırmış olmak aslında yazık oldu diyebiliriz yani.
Evet, evet. Ama işte niye? Şu an mesela görüyorsun kaptanını. Onun birincinin kadrosuna bakıyoruz. Larin'i kaptan yapmış. yirmi yediden elli dört puana çıkmış. E şimdi Türkiye'de Larin'i kaptan yapan bir milyon kişi oynuyor bu oyunu.
Evet.
üç yüz bini aktif. E herhalde bir beş yüz kişi de Larin'i kaptan yapmıştır arasında.
Evet, evet, aynen.
Bu sefer otomatik olarak geride kalıyorsun yani. Diğer oyunculardan bakıyorsun. Şimdi kaleciyi bulmuş. Kadroya bakıyoruz. Savunmayı bulmuş. sekizer puan, üç tane oyuncusu var. Orta sahada bak en düşük sekiz puan var. Ama belki bir tane forvette bu Penza ve Lorik Remi'den bir tanesi de skor yapsa belki bir şeyler olacaktı yani.
Aynen öyle.
Ya da ya da orta sahada işte Adem Ljajic yerine veya Ghezzal yerine böyle daha skor yapan orta saha bulsaydı.
Aynen.
Yani kısmet ya da kısmet yani bu ya.
Abi bir şey diyeyim mi? Bayağı hepsini bulmuş ya. Sadece şu kadroda hani on bir oyuncudan bir tane forvet eksik. Yani bu Penza'da puan yok. Onu da bir sekiz puan falan yapsa tamam, bütün oyuncuları bulmuş olacak baktığında yani.
Yani bulmuş olacak ama işte burada farklı oyuncuyu bulmak işte savunmada gol atanı, orta sahada gol atanı, hani bunları bulmak bu sefer önemli o duruma geçiyor yani.
Evet. Evet, evet, aynen. Yani yazık oldu ama tebrikler. Tebrik ederiz. İyi bir kadro kurmuş.
Tebrik ederiz.
Ve genel puan durumumuzda Anadolu Efsanesi iki bin dört yüz elli iki puan. Bayağı artık lider durumda. İkinci ve üçüncü bizim takımlarımızı saymıyorum zaten.
Evet.
Zayara iki bin iki yüz on iki puan. Çok büyük mucize olması lazım. iki yüz kırk puan var arada. üç hafta var.
Evet, Anadolu Efsanesi'yle yorumlarda daha öncesinde yorumlaşma yaptık sanırım. Ama, e, artık son üç haftaya geldik. Bir tanışalım isteriz. E, bize bir yorumla dönsün. Mail, kanalı mail adresine mail atabilir. E, son çekeceğimiz iki yayını belki bir beş dakika hani içine de dahil edebiliriz. Hem de bu forma hediyemizi de artık nasıl yapacağımızı konuşuruz. E, bize ulaşırsa iyi olur kendisi.
Evet. Evet. Devam ediyorum o zaman.
Evet.
Ee, burayı hızlı geçiyorum hani bu hafta. Kötü biraz çünkü. <laughs>
<laughs> Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş tane bilememişsin.
beş, beş.
Ben
beş tane bildim yani. Ben beş bildim. Sen de sekiz bildin.
sekiz bildim. Evet.
üç.
En son neydi?
Yani
dört sıfır mıydı?
işte dörtte hala öndeyim yani.
Tamam, iki sıfır. Yok, par- evet iki sıfır. Değil mi? Evet, iki sıfır.
Yazık, yazıklar olsun sana ya. Yazıklar olsun. Oğlum fark dörttü. üç fark var aramızda. Kaç kalıyor geriye? <laughs>
Pardon ya. Bir an niye beşe gitti kafam ya?
Tamam beşti ya. Benim için uyar yani. Benim için sorun değil.
Abi, abi farkı, farkı kapatmayayım istiyorum. Tamam. Fark bire düştüyse güzel. Bu hafta inşallah öne geçiyorum.
Görürüz. <laughs>
<laughs> Yalnız görürüz diye diye bak farkı kapattım yani.
Evet. Aslında bakma ya. Bu hafta biraz kısmetsizliğime denk geldi. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Evet, evet.
Ve bu haftaki futbol kahinim Erzurum artık son kuruşunu atacak Kasımpaşa maçında. Kasımpaşa yenemezse Erzurum küme düşecek. Çünkü küme düşme hattında bir, bir maçı fazla.
Bence düşecek.
Bence de düşecek.
Hı hı.
Bu hafta zaten Fenerbahçe maçında hiç beğenmedim Erzurum ama Kasımpaşa karşısında favori olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de Ankara Gücü'nün Hikmet Karaman'ı e, Ankara Gücü'nü yenip Hikmet Karaman'ı da gene tekrar küme düşüren bir hoca olarak e, o skaladaki yerini devam ettirmesini bekliyorum.
Hı.
Sivas
E, abi seni bölmüş olacağım ama burada bizim araştırma videomuzu yeniden hatırlatmak istiyorum. Yani Hikmet Karaman geldi, üç maç kazandı, hemen yine kral oldu. Yok öyle filozof, böyle bilmem ne. Gördük yani son beş haftada hiçbir zurna yapamadı. Burada o videoyu yine koyacağım buraya kart olarak. İzleyin arkadaşlar. Yani üç beş tane maçta gelip bir şeyler elde edip ondan sonra yine batırmaya doğru gidiyor. Yine küme düşürmeye doğru gidiyor. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
kesinlikle. Sivas Başakşehir'de de Sivasspor'u şu an karşımıza almak çok doğru bir hamle değil herhalde. Evet, Başakşehir bir ritim buldu. Ama Sivasspor cayır cayır yanıyor yani. on dört maçtır kaybetmiyor baktığınız zaman.
Hı hı.
Sivasspor onun için favori gördüm. Kayseri Gaziantep
Abi bu arada yine seni özür dilerim. İsmail Öz-, Özdemir şu an serviste sizi dinliyorum diyor. Teşekkür ederiz.
eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Sağ olsun.
Ee, Kayseri Gaziantep maçında da Kayserispor'un artık son kuruşunun olduğunu düşünüyorum. Bu hafta Malatya deplasmanında berabere kaldı ama Malatya çok daha iyi oynadı Kayseri'ye göre.
Hı hı.
Özellikle ikinci yarıda. Ben ama Kayseri'nin bu Gaziantep'i yeneceğini düşünüyorum. Sene sonunda da zaten Gaziantep hocası mutlaka değişecektir.
Evet.
Çaykur Rize Malatya maçında da Çaykur Rize'nin favori olduğunu düşünüyorum. Rize Bülent Uygun'la toparladı aslında. İyi top oynuyor.
Hı hı.
Ee, Hatay Denizli maçında zaten çok fazla konuşacak bir şeye gerek yok. Hatayspor net favoridir. Farklı yenecektir. Denizlispor küme düştü zaten, kesinleşti. Galatasaray Beşiktaş maçının berabere biteceğini düşünüyorum ama Galatasaray'ın daha çok puan toplayacağını düşünüyorum. Karagümrük Gençler Birliği maçında da Karagümrük'ün bu hafta kötü gidişe son verip galip gelip e, hocasının da kendini ispatlaması lazım biliyorsun. İyi futbol oynuyor ama bunu skora yansıtamıyordu. Gençler Birliği'nin de artık küme düşme hattını iyice gerileyeceğini düşünüyorum. Göztepe Konya maçında Göztepe'nin bir tık önde olduğunu düşünüyorum. Ama bu maç çok ortada bir maç. Trabzon'un Antalya karşısında net favori olduğunu düşünüyorum abi.
Abi birincimizi bulduk bu arada. İsmail Özdemir birincimizmiş. Anadolu Efsanesi.
<laughs> İsmail neredesin? Nerede oturuyorsun bu arada? Onu da bize bir söyler misin şehir olarak?
Evet.
İta- Roma, Roma diyormuş.
İstanbul'sa işimiz daha kolay olacak.
<laughs>
<laughs> E, bu arada İrem Talay diye görünüyor ama Seytan tableti kırılmış. Herhalde ablası mı annesi mi bilmiyorum.
Bu arada Seyit'in bu haftaki aldığı puan iyi daha dikkatimi çekti yani.
Onun...
Tebrik ederiz kardeşim.
Evet. Benim kahin tahminlerimi geçelim. Burada e, benim kahin tahminlerimde aslında şöyle bir durum oldu biliyorsun. E, bizim tahminlerimiz yine aynı oldu. Hani ben tahminlerimi yaptım, sana attım. Birebir aynıydı. Aynı olunca hani öne geçme babında e, muallakta, daha doğrusu hani dengede geçeceğini düşündüğüm bazı maçları ben rakibe oynadım ki seni geçeyim. Aynı olmasın. E, Erzurum Kasımpaşa'da o nedenle Kasımpaşa'ya çevirdim ben e, tercihimi. E, Ankaragücü Fenerbahçe maçında ben de Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Sivas Başakşehir aynı şekilde. Kayseri Rize, e, Kayseri Gaziantep pardon. Rize Malatya ve Hatay Denizli maçlarında aynı oldu zaten tahminlerimiz. Değiştirmiyorum. Beşiktaş, ben burada Galatasaray'ın önde tamamlayacağını düşünüyordum. Ama hem değiştirmek hem de bu da dengede bir maç olacak. Hiç belli olmaz. Beşiktaş buradan belki şampiyonluğunu ilan ederek de çıkabilir. Ee, Karagümrük Gençler Birliği maçında yine Gençler Birliği son bir şans olarak zorlayacaktır. Göztepe Konya maçında Göztepe'nin önde olacağını düşünüyorum. Ve Trabzonspor'un da e, dinlenmiş bir şekilde çıkacağı Antalya maçında galip geleceğini düşünüyorum. Abi İsmail Özdemir Eskişehir'deymiş. Ha, pardon. İstanbul'da oturuyorum ama İstanbul takımı tutmuyorum, Eskişehir demiş.
Tamam.
Pardon.
Tamam. İstanbul'da hangi ilçe İsmail böyle bana yakınsa elden veririm formayı.
İstanbul. Aynen. Bir hem de formayı verirken de abi şey, bir konuşmuş, görüşmüş de olursunuz. Şöyle kısa da bir röportaj da alırız.
Evet.
Güzel olur. İstanbul'da oturmuş olması iyi oldu yani İsmail.
Tabii bu arada ha-, hala büyük bir sürpriz, işte bir dört gol atan bir futbolcunun kaptan yapıldığı falan bir kadro daha çıkmazsa yani son üç hafta itibariyle olmuş gibi duruyor. Biz yine de kesin konuşmayalım. Olursa, e, görüşelim diyelim. Ve skor tahminlerimiz.
Yavuz, ilk iki maçta aynı skorları tahmin etmişiz. Daha yeni dikkat çekiyorum ben. Hani direkt format hazırladım ama hiç çok bakmadan direkt yazdım böyle. Dikkat etmedim. Erzurum Kasımpaşa maçında iki bir Erzurum'un kazanacağını düşünmüşüz ikimiz de. Fenerbahçe'nin Ankaragücü deplasmanında iki bir kazanacağını düşünmüşüz.
Evet. Evet. Az önce hani söylediğim iyi olmuş. Hani orada Kasımpaşa, burada Erzurum gibi olacaktı. <laughs> İyi ki söylemişim. Ya orada dediğim gibi hani bizim seninle aramızdaki yarışa özel bir değişiklik oldu. Skor tahminlerimiz aynı olmuş. Yani demek ki abi bizim kafa birlikte yayın yapa yapa hep aynı şeyi mi düşünmeye gidiyor? Ne oluyor bilmiyorum yani.
Aynen, ben evde horon tepmeye başladım burada mesela.
<laughs>
<laughs> Evet.
Ya ben bir şey... <laughs> He, tamam geçtik.
<laughs> Sivas Başak
Ya benim bir şey dememe gerek yok. Aynı skorlar zaten.
yani evet, bir şey demeye gerek yok. Onun için de geçiyorum. Sivas Başakşehir maçında ben iki sıfır Sivas'ın kazanacağını söyle düşünüyorum.
Ben de bir sıfır her zamanki gibi Aykut Kocaman takımı alır gider diyorum. <clears throat> Şey pardon, çok pardon, özür dilerim. Ee, Sivas bu maçı alacak. Ee, niye bir sıfır? Şundan dolayı Başakşehir ne gol atıyor, çok fazla gol atıyor ne de çok gol yiyor. Ee, burada maç kısır geçecektir diye düşündüğüm için Sivas da araya bir gol sıkıştırır, bir sıfır maçı alır diye düşündüm. O nedenle bir sıfır diyorum.
Kayseri'nin Gaziantep karşısında iki bir kazanacağını düşünüyorum. İlhan Parlak ve Muhammed Demir'in karşılıklı golleri olur maçlarda.
Ben de üç bir alır diye düşündüm. Ee, hep gollü geçiyor maçları. Gol de yiyor. Bu maçta da yine gol atacaktır. Gaziantep de gol atan iyi golcü bir takım. Karşılıklı goller olacaktır diye düşünüyorum.
Rize Malatya maçında bu maçın berabere biteceğini düşünüyorum ama dediğim gibi Rize'nin daha çok puan alacağını düşünüyorum. iki iki dedim.
Ben de Rize galip gelir diyorum ama Rize'den de memnun değilim. O da düşebilir bu arada. Her ne kadar Karadeniz takımı da olsa. Ben bu ligde abi böyle beş tane, altı tane, dört tane hoca değişen takımların düşmesini istiyorum. Yani yönetim olarak da demek ki bu işi beceremiyorlar. Düşsünler de bir burada işini doğru yapan Hatay gibi, Karagümrük gibi doğru takımlar çıksın ve onlar bu ligde kalsın istiyorum. Ee,
Ama Alanya mesela.
Alanya aynen. Yani işini doğru düzgün yapan, seyircisi olan şehir takımları bu ligde olsun. Ligin kalitesi artsın istiyorum. Erzurum gibi yani yok o şey topçuya gidiyor, hoca rica ediyor da topçu sahaya çıkmıyor. Yani böyle rezillikleri görmek istemiyorum şahsen yani.
Evet. Hatay Denizli maçında da haftanın herhalde en banko skoru diyebiliriz. Şimdi Hatay yedi tane yedi. Bunun acısını çıkarmak zorunda. Rakip de en uygun rakip yani.
<laughs> Aynen.
Hani böyle bir şey olamaz. Denk gelme olamaz.
Aynen.
Eğer şu maçı Hatay yenemezse var ya, Türkiye'nin yüzde seksen beşi patlar ya.
Doğru. Şey bu arada Denizli ile ilgili de bir resim paylaşıyorlar ya. Küme düştüğü maçta topçular güle güle böyle hani maçın sonunda herkese tokalaşıyor falan. O da o da çok tuhaf olmuş yani. Benim bile hoşuma gitmedi.
Futbolun
Bir de Denizlisporlu bir taraftar olsam ne yaparım yani bilemiyorum.
kesinlikle. Devam ediyorum.
Tamam.
Derbide tahminlerimiz aynıymış Yavuz. Bir bir beraberlik demişiz.
Üçüncü maç oldu aynı skor tahmini.
Evet. Karagümrük Gençler Birliği maçında ben Karagümrük'ün üç bir kazanacağını düşünüyorum. Karagümrük gol yer çünkü.
Ben de gol yemeden kazanır dedim. Bu da kahinle skor arasında farklılık olan maçlardan. Yani şey algılamasın arkadaşlar, takip edenler. Açıkladık nedenini.
Göztepe Konya maçı haftanın soru işareti maçlarından biri. Buraya üç bir Göztepe yazdım. Niye? Halil'in falan özellikle bu hafta orta sahada Göztepe'yi falan beğendim.
Hı hı.
Ee, ama üç bir yazdım oraya. Göztepe'nin üç bir kazanacağını düşünüyorum. Konyaspor her ne kadar Karagümrük'e beş tane atsa da ilk yarı Konya'yı beğenmedim ben o maçta. O yüzden Göztepe diyorum.
Ben de abi Konya'da İlhan, İlhan Palut oraya gittikten sonra e, bir şeyler yaptı. Aslında oyun olarak ne oynadıklarını ben izlediğim maçlarında özetlerden ve izlediğim birkaç maçında tam böyle anlayabilmiş değilim. Zaten skorlar da biraz öyle. Hani savunma futbolu mu, hücum futbolu mu tam olarak ne oynadığı o belli değil. Oturmamış bir kadrosu var bence. Oturmamış da bir oyunu var. Bu maçta da yine aynı şekilde hem gol atacaktır, gol de yiyecektir. iki iki biter diye e, düşünüyorum.
Trabzon Antalya maçında tahminlerimiz aynı. Trabzon'un gol yemeden kazanacağını düşünüyoruz ve Antalyaspor küme düşebilir.
dört oldu. Aa, yine iddialı bir yorum.
Bak, bak ben Antalyaspor'un Türkiye Kupası'nı alacağını düşünüyordum. Ki Antalyaspor'un da hakikaten böyle kupadan dolayı ligi boş verdiğini düşünüyordum. Ama şimdi puan durumuna baktığın zaman çok sıkıntılı. Antalyaspor.
Bu küme düşmeyi de aslında bir değerlendirmek lazım. Bu hafta içi bayağı bir zamanımız var. E, bu küme düşmeyi de değerlendireceğimiz bir yayınımız da olur. Bu arada skor tahmini yazmış Seyitan, onları aktarayım. Rize iki bir Malatya karşısında yener demiş. Hatay yedi bir Denizli karşısında yener demiş. Galip gelir demiş.
yedi, yedi bir.
Ve evet ve tam acısını tam çıkarır demiş yani. Ve Trabzon Antalya maçına da bir bir demiş abi. Bir de İsmail Özdemir Beylikdüzü'nde oturuyormuş. Ee,
Ha, o zaman biraz yüz yüze zor gibi biraz.
<laughs> artık bakalım. E, kargoyla artık göndeririz, ne yapalım. Eğer uzaksa.
Hadi
Evet, e, üçlü hat-trick'imizin ilk videosunu burada böyle tamamlamış olalım. Skor tahminlerimizi ve futbol kahinlerimizi aktardık. Şimdi kadro önerimizi aktaracağımız yayınımıza geçiyoruz. Teşekkür ederiz. Abi ağzına sağlık.
görüşürüz abi.